Süpermiş. Ben de diyorum nasıl soracağız? Soru gitti baya. Bizim soru gitti derken.
Ya ne diyorsun mesela?
Ne diyorsun sorunca? Onlara ne dedin?
Biz de
Mükemmelsin kız. Vallahi ağzından bal damlıyor.
Ya genelde herkese aynı cevabı veriyorum.
Hangisi? Ne cevabı yani ha?
duyalım onu.
Tamam tamam, bize verme, bize verme. Sen biliyorsun herhalde değil mi anlamını?
Biliyorum.
Tamam, ben de biliyorum. İkimiz bilsek yeter zaten yani.
Biz içimize atmayalım ama seyirci de biz.
Başka. Seyirci de bilsin isterseniz.
Ya
Çok kısa.
Mısır'da piramitlerde araştırma yapan bir bilim adamı içerideki tüm koordinasyonları hieroglif olarak yazıyor ve daha sonradan orada hayatını kaybediyor akımlardan dolayı.
Evet.
Onun sonrasında gelen bilim adamları, ilimle ilgilenen kişiler papirüslerden okudukları kadarıyla bu keşifleri yapan insanın, Sagopa piramidinin keşfini yapan insanın Kajmeri isminde birisi olduğunu ortaya çıkarıyorlar.
Evet.
Ben de bunu makalede okumuştum üniversite yıllarımda. Hoşuma gitti.
Ama herhalde İyi, gayet iyi.
Rap'in yükselişini Sagopa Kajmer'le konuşmayacağız da kimle konuşacağız değil mi ama?
İyi ilerliyoruz. Yani rapçiler olarak bayağı çalışıyoruz. Listelerdeyiz. İnsanlar dinliyorlar. Güzel yani.
Güler yüzlü mü sandın? Sertlik kanında var hayatın. Bu ilk arbedesi değil, sonuncusu asla onun değil umrunda.
Diğer taraftan eleştiriler de eksik olmadı. Özellikle Ivana Sert'in rap müzik sanat değildir sözleri hemen ardından Norm Ender'le sahnedeki yüzleşmelerini hatırlatmak istedik Sagopa Kajmer'e.
Rap müzik sanat değil ha? Ya rap müzik sanat değil ha?
Tabii herkesin sevdiği, genelin sevdiği bir şeyi yererseniz tepki alırsınız. Yani bu Ivana sert olmaz, başka biri olur yani. Çok fazla dik konuşmamak gerekiyor.
Hey Beyaz Show. Varabildiğin yere kadar var. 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 Akarsular dönmez geri, tıpkı gençliğim gibi. Bebekti ceninin ergeni, birerdi büyümüş meyvesi. Sakal bıyık da geride kaldı Yunus'un hamlık evresi. Sivilce akne katledildi, soldu yüzümün güneşi. Ve çivisi düşmüş tablolarda bir resimdi kendisi. Titreyen şu gökyüzünde kuşun kilitli kafesi. Tersi döndü güvenin ansızın belirdi dostun hilesi. Fincan kahve içtim kursağımda telvesi.
Kahpesi baştan akıl alır ya cilvesi, yıkar geçer bir dostun düşmancasına hamlesi. İki boy aşmış ihanetin ki kat'i yok bahanesi. Hayrından umutsuzum getirme.
Dolayısıyla benim buradaki sihirim bu sanırım. Yoksa herkes yazıyor. Biraz önce klip izledik, bir sürü klip izledik görüntülerde. Orada da benimle birlikte bu işi yapan kişileri izledik. Onlar da aynı şeyi yapıyor. Ama insanlara
Birbirinizi beğeniyor musunuz yaptığınız işte? Yani çünkü bir protest bir hal de var değil mi aslında yaptığınız işte?
<laughs> yani protest, rekabet herkesin arasında vardır.
Var mı rekabet sizde de?
Bu en doğal şey. Yani herkesin, sizin de rekabetiniz vardır tabii ki.
Benim varsa zaten. Hani siz hep dikkat ediyorum, hepiniz aynı şeyi söylüyorsunuz aslında.
Evet. Aslında hepimiz aynı şeyi söylüyoruz dersek biraz yanlış olur. O konuda hani beni...
Kırmak da istemem yani.
Yok yok. Benim anlatmaya çalıştığım şeyler daha derin. Nasıl diyeyim bilmiyorum. Birazdan okurum bir şeyler.
Tamam.
Bir soru da yine Sagopa'ya. Türkçesine o kadar önem verdiği halde neden?
Sagopa Kajmer'i biz şöyle biliyoruz. Biraz Cübbeli Ahmet Hoca ile birlikte fotoğrafları var. Belki onlardan da birkaç kuple verelim arkadaşlar, evveliyatını anlatabilmek için. Biraz söylemlerinde de İslamiyet'e vurgu yapan, işte hani günaha girersek yanarız gibi. Mesela bakın buradaki Sagopa Kajmer. Yakınlığıyla bilinen bu Cübbeli Ahmet Hoca'ya ve cemaatine bir rapçi aynı zamanda. Şimdi böyle Müslüman olarak bilinen, böyle bir kesimi de olan Sagopa Kajmer'e bir takipçisi diyor ki, o paylaşım gelsin. Abi sana kısa ve öz bir sorum olacak. Dini inancın ne? Diye bir soru sormuş takipçi. Sagopa Kajmer de cevap vermiş, yok demiş. İşte bu en çok konuşulan olay dünden beri.
Ben şimdi Twitter'da çok özür dilerim. Pardon, sözünü kestim.
Ben kara mizah yaptığını düşünüyorum orada bu.
Gene aynı şey oldu.
Yine bak biz birbirimizin sözünü kestik Ali abi gibi.
<laughs>
<laughs> Çok iyi be.
Yine atladı. Evet.
Evet sen söyle.
Kara mizah.
Bitirebilirim.
Peki bir şarkı ne kadar sürede çıkıyor?
Benim için 4 saat.
Gerçekten mi?
Yani istesem ben bir haftada bir albüm bitirebilirim. Bir iki haftada.
Ben şu an buna inanamıyorum. Sen bu şarkını mesela Avutsun Bahaneleri.
Gerçekten bu böyle. Avutsun Bahanelerin sözlerini bir günde yazdım. 4 saatte kaydettim. Toplam bir gün işte sürdü. Çok severim.
Kötü bir tane şarkın yok ki zaten.
Ya kendim beğenmeden piyasaya çıkarmıyorum.
Ebru Gündeş'e şarkı yazdım.
Peki mesela böyle birilerine şarkı veriyor musun?
İlhan Güryalçın'a verdim, çok yakın arkadaşım. Dinlemediyseniz dinleyin. İlhan Güryalçın'dan Samimi. Ondan önce galiba yapmıştım işte bir arkadaşımın kız arkadaşı için.
Galiba.
Ama kız söyleyemedi şarkıyı. Yani dedim sen söyleyemiyorsun.
O zaman dedim ben bu şarkıyı Ebru Gündeş'e vereyim dedim.
Gerçekten mi?
Sonra Ebru Gündeş'e ulaşmaya çalıştım. Ebru Gündeş de o ara tatilde miydi, bir şekil oldu. Bari ben söyleyeyim dedim. Parça bana nasip oldu. <laughs> Yoksa ben galiba kendim için yapmadım yani.
İnanamıyorum.
Yarım yanmış yarım donmuş, aklım buna şaşmış ama şaşmamam gerekmiş.
İnanamıyorum.
Bu şaşkınlıklar aptalcaymış, senin kalbin ahşapçaymış, benimki kezzapça. Bu aşk ahmakça, geç ve köşene otur suskun. Senin zamanın değil bu zaman. Önce konuşmayı öğren, sonra kolay kavran. Bu yollarda çok iyi olmalı manevran ve mis gibi kokmalı sunduğun manolyan. Yolcuların yolcusuyum, yolum tozlu toprakta, gerilmiş etten cambaz için ipler. Asfaltın üzeri paramparça cambazlar. Hepsini kaldırıp atar ölümden cımbızlar. Var olan tüm gücümle yüzünü yüzüne çevirmeliyim. Seni derhal görmeliyim. Ama hayır, bir kez daha acı çekerek ölmemeliyim. Sana doğruları söylemeliyim. Karşımda yollar, ahval paranormal. Ben yoruldum, bir adım atmaya kalmadı takat. Beni üzmeden söylemeye çalıştıkların hepsi yüzümü mosmor eden sert tokat. Aklıma Allah bir gafil kuş gibi mermiye değsin ama bu canımı sakla.
Tartışılır ama yani değil mi yani?
Ben tartışmam yani, çok düzeysiz çünkü.
Hı.
Çok düzeysiz. Onlar şöyle, bunlar böyle yani. Benim ona televizyona çıkıp Ahmet Çakar'ı siz bilmezsiniz böyledir falan demem gibi bir şey. Yani beni tanımıyor ki adam.
Demeye benziyor.
Benim hakkımda konuşma hakkı yok.
Doğru diyorsun.
Yani sadece onun için değil. Beni tanımayan kimsenin benim hakkımda konuşma hakkı yok.
Hı hı.
Ona hak vermiyorum yani.
Hı.
Eğer zaten alınsaydım bir şey derdim.
Yekten söylerdin zaten gayet güzel.
Yok canım, şey değil yani, yaşını almış bir insan, futbolla da ilgisi var. Demek ki bir sanata icra yapıyor, bir şey yapıyor.
Hı hı.
Saygım var ama tabii herkesin böyle sazını alıp eline çalmaması gerek ya. Çok tepki toplar. Benim dinleyicilerim bayağı tepki göstermişler zaten. Biliyorum. Ondan sonra bir sonraki programda da ya bunu rap neymiş, bu Sagopa neymiş falan demiş. Hani öyle şeyleri de var ama hiç bunlara gerek yok.
Arada bir gidip anlatsan bir iki şarkı söylesen şeyle.
Ya, yok, söylediği şeyler biraz antipatikmiş.
<laughs>
İşte onlar kötü kokarlar.
Ya evet ya yekten gir.
Kahvem hatırına saydım, bir yudumluk aşkım deli sarhoş. Komple orduların gardiyanları, neyim var ki rapten gari?
Akarsular bu bahçelerde kurtulur zebanilerden, akmayan suyuyla çölde çeşmeler var her bir yerde bul. Olmaya çalış bir kul, İstediğimiz yekte sul, olmasın altında çul, olmasın param ve pul.
Dinlediğiniz Neyim Var Ki adlı şarkıyı seslendiren iki rapçi hangisidir? A. Norm Ender, Killa Hakan. B. Ceza, Sagopa Kajmer. C. APO, Sansar Salvo. D. Kartel, Gazapizm.
Benim en çok korktuğum soru sesli soruydu. Ama şükürler olsun ki bildiğim yerden geldi. B şıkkı Ceza, Sagopa Kajmer son kararım.
Ben dinliyorum şarkılarımı. Mutlu da oluyorum dinlerken. İki tane yeni şarkım var kayıt üzere olduğum. Onların sözlerini, liriklerini yazıyorum ama son yıllarda yazdığım şarkı sözleri beni zorluyor. Çünkü o kadar çok şey yazmışım ki 500'ün üzerinde şarkım var. Ve artık yani sözler de karışabilir. Yani duygular, kelimeler hepsi karışabilir. Daha ince eleyip sık dokuyorum ki insanlara daha farklı yazılmamış şeyleri duyurayım diye.
Sagopa Kajmer son dönemde dizilerde rap şarkılarının çalmasıyla ilgili de duygularını bizimle paylaştı.
Dizi filmlerde rapçi şarkıları kullanmaları, rap şarkılarını çalmaları güzel. Tabii o diziyi seven dinleyici beğeniyorsa mutluluk verici bir şey. Hem sanatçı için hem oyuncular için. Sonuçta dizi güzel bir şekilde renkleniyor şarkıyla ya da şarkılarla. Ama bu rap Türkiye'de yükseliyor mu?
Giyen zenciler şimdi kadınlar kızlarla beraber blink blink gezmiyorlar mı?
Altınlar. Hı. Evet.
Deneyecek ne var ki? Bütün açıklama burada biter yani.
Bir de şey demiştiniz siz, kartelden bahsettiğiniz için şu an aklıma geldi. Aslında Türkiye rap'i biraz da yanlış bir çeşidiyle tanıdı, yanlış bir şekilde tanıdı kartelle beraber.
Hayır, hiç katılmıyorum.
Dediniz mi öyle bir şey?
Ben katılmıyorum. Yani kartele bir şey diyemem yani. Yapmışlar, gelmişler. Türk insanı da görmüş. Aa, böyle bir şey varmış demiş. Bu bir başarı yani. Herkes için de bir başarı olmalı bence.
Hala da aklımızdadır o şarkının sözleri bile.
Ya tabii gel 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 kartele gel yani.
Çocukken az mı dinledik?
Kim unutur ki? Şimdi nasıl unutabilirim ki?
Evet.
95 yılıydı. Ben o zaman diş jokeydim. Arkadaşım biri bana geldi. Gördün mü bunları dedi. Böyle küçümseyerek. Kimmiş onlar ya dedim. Televizyonda bir rapçiler çıkmış ya dedi. Dedim kim onlar? Kartel diye birileri.
Yani sen hala burada dur, bak onlar çıkmış tarzında.
Evet. Tabii biz de o zaman rap dinliyoruz.
Hı.
İşe sürmek istemiyoruz yani.
Afacan abla. Peki Sagopa hazır mı? Sagopa hazırsa ben çok seviyorum son zamanlarda Sagopa Kajmer dinlemeyi.
Ben itiraf ediyorum, ilk defa tam olarak dinleyeceğim.
Selahattin'in hip hop'la çok arası yok, onu biliyorum.
Hiç yok. Benim kardeşimin var ama kardeşim çok seviyor.
Tarık Tufan'ın ama bu da lazım. Şimdi Sagopa'yı çaldık. Tuğçe için bir ara hatırlatın, Demet Akalın çalacağız.
Ben bunu kardeşime ithaf edebilir miyim? Kardeşime ithaf edeyim, çok seviyor, Yahya'ya ithaf edelim.
Tabii. Sagopa'yı ben de gerçekten çok seviyorum. Yani gerçek adıyla Yunus Bey'i diyelim.
Hakan sen seviyor musun?
Çünkü çok içerikli bir iş yapıyor. Yani mühim olan bu. Şarkıdan sonra belki 2 dakika neşi mühim, onu da konuşuruz. Buyurun Sagopa Kajmer, düşersem yanarım diyecek.
Yine o kirli dram setlerimin içindeyim ben ve hayatının en güzel parçasıyım. Kırıklarının alçısıyım. Affım olsun hain darba. Yediğim darbelerle sığındım Rabba. 365 gün 52 berbat hafta. Ağıtlarımla rafta. En büyük bir yanda başım zindan yokluk var. Bu kaçıncı şikayetim bir.
Yaklaşık 5 senedir her sene Bostancı Gösteri Merkezi'nde güzel konserler veriyoruz ve artık bu geleneksel oldu bizim açımızdan. İnsanlar bekliyorlar. İşte bir gün evvelinden gelenler var. Bizi daha fazla heyecanlandırıyor tabii onların heyecanlı olması. Merakla kapıların açılmasını bekliyoruz. Saydam Odalar 2012 turnesindeki set aynen. Bir iki tane ek var sürpriz İstanbul için. Bunun haricinde her şey bir senelik turnenin aynısı. Yani güzel şarkılar var. Bir albüm ortaya sunduğum zaman o belli bir kitlem var. Onlar dinliyorlar. Yeniler ekleniyor. Yani her zaman güzel fikirlerle, güzel görüşlerle, düşüncelerle karşıma çıkıyorlar. Tabii bazıları beğenmiyorlar. Oluyor her müzikte oluyor. Beğenen var, beğenmeyen var. Ama biz beğeniyoruz, insanlara sunuyoruz. Onlar da beğeniyorlar. Yani gördüğümüz o. İnşallah beğenmeye ve dinlemeye devam ederler.
Evet.
Ya yine çok geldi, bunu da soracağım. Sagopa Kajmer. Tanıyor musunuz?
Ben Yunus diye tanıyorum ben.
Ha. Yunus Özyavuz.
Evet, tanıyoruz.
Bu bir hip hop şarkıcısıymış.
He, olabilir.
Ve sizin
Benim şeylerimi CD'den dinlemiş.
cemaatteymiş.
Birileri ona benim CD'lerimi vermiş. Efendim birkaç hoca efendiyi daha vermiş. O da almış eve gitmiş. Ondan sonra bir arkadaşı görmüş. Demiş ki işte bu başka hocaları bunları dinle de demiş. Bu demiş sırf cehennem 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 anlatır. Bunu hiç dinleme demiş. İnsan da yasağa düşkün ya. Hususi bunu dinleyeyim demiş bu da bu sefer. İşte eşiyle oturmuşlar. 24 saat, 48 saat, 3 gün uzun CD. Oradan o, ondan sonra internete takılmış. Orada elindeki CD'ler bitince. Böylece bizi sevmiş, ilgilenmiş. Öyle görüştüğümüz oldu yani. Musiki şey içeriği işte Cemali Bakemale seyredelim der, Risale-i Kutsiye'den alır, oradan alır. Kültürlüdür yani. Çok kültürlüdür. İçerik düşündürücüdür. İçerikte şirk lafzı, günah lafzı içer.